Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kuruluş yıl dönümünü protesto eden Rum gençler ellerinde Yunan bayraklarıyla sınıra yürüdü. Türkiye, Türk askeri dışarı sloganları attı. Rum gençler Lokmacı sınır kapısı bölgesinde yanlarında getirdikleri Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayraklarını yaktı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başbakanı Ünal Üstel, Rumların sınırda bayrak yakma eylemlerini şiddetle kınayarak Rum Ortodoks Kilisesi'nin kontrolündeki Rum eğitim sistemi, örgün eğitimin her kademesinde Türk düşmanlığı aşılıyor ifadesini kullandı. Üstel yaptığı yazılı açıklamada Kıbrıs Rum liderliğinin 3. Makaryos'tan devraldıkları Megali İdea mirasıyla adadaki barışı, huzuru tehdit ettiğini belirtti. Kıbrıs'ta Türk düşmanlığı üzerine siyaset yapan aşırı sağ faşist Elam Partisi'nin 3. büyük parti konumuna gelmesinin tehdit ve tehlikenin boyutunun somut göstergesi olduğunu vurguladı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Elam'ın karşılığı bir siyasi parti olmadığına işaret eden Üstel, çünkü Kıbrıs Türk halkının barışçıl, çağdaş bir demokrasi kültürüne sahip olduğunun altını çizdi. Üstel, Güney Kıbrıs Rum yönetiminde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin 42. kuruluş yıl dönümü kutlamalarını protesto etmek isteyen bazı Rum grupların bayrak yakma eylemlerini şiddetle kınayıp Kıbrıs'ta yaşanabilir bir çözümün iyi ilişkilere sahip iki komşu devletten geçtiğini yineledi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhuriyet Meclisi Başkanı Ziya Öztürkler, bayrak yakan Rumlara tepki göstererek bayrağımıza uzanan eller bunun ne anlama geldiğini tarihsel hafızamızdan öğrenmelidir dedi. Cumhurbaşkanı Tufan Erhürman ise Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağının yakıldığı eylemi en güçlü şekilde kınayarak nefret ve kini besleyen zihniyetin sorgulanması gerektiğini vurguladı. Erhürman bayrak yakma eyleminin nefret ve aşağılamaya yönelik bir davranış olduğunu ancak esasen eylemi yapanların nefretin, kinin ve ilkel şiddet dürtülerinin esiri olduklarını gösterdiğini belirtti. Cumhurbaşkanı söz konusu provokatif eylemi en güçlü şekilde kınadığını ifade ederken bu tür davranışların engellenmemiş olmasının nefretle kini üreten zihniyetin sorgulanmasının önemine dikkat çekti. Erhürman, bunlar elbette önümüzdeki günlerde gündemimizde olacak ve sorgulanacak. Hiç kimsenin kuşkusu olmasın dedi.